Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Aselima arkadaşı Erva ile buluştu. Evet. Sandalyede dönmek istiyorlar. Ee kızlar hadi. Bir şeyler söyleyin.
Ne diyeceğiz?
<laughs> Ne dedi?
Burada bir sürü ablalar var.
Ya burada bir sürü ablalar var. Belinay'ın doğum günündeyiz. Birisi döndürebilir mi <laughs> çocukları?
Ama çok hızlı değil. Yavaş.
Belinay. Gel Belinay.
Benay. Benay. Benay.
Başınız döndü mü?
Hayır. Hayır.
<laughs> Erva bayılmış gibi. <laughs>
Benay.
Belinay gel Belinay.
Benay. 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 Dünya.
Evet, doğum günü kızı geldi. Belinay, iyi ki doğdun Belinay.
İyi ki de.
Aa, Belinay onları döndürmek istiyormuş. Asya Melek.
Benay su istiyor mu?
Gel. Melek gel.
Benay su istiyor mu? Benay yanında su var ama su istiyor mu?
<laughs>
Al. Bunlar da yaramaz kızlar. Bu susamış.
Bunlar da yaramaz kızlarmış. Evet, dönder bakalım hadi Belinay.
Dünden dünden.
Dönder bakalım ablaları.
Ben de bineceğim anne. Anne bineceğim.
Şimdi sıra Belinay'la Asya Melek'te olsun kızlar hadi. Hadi siz inin, inin. Onlar dönsün birazcık hadi. Hadi Erva.
Biz onları. Biz onları.
Arkadaşlar Erva'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet. Ben ben de ben de.
<laughs> Evet, Meleği de oturtturun. Melek oturamadı. Gel, gel yanına otur.
Ben Ben Yo daha yeni öğrendim.
<laughs>
Beni üstüne
Hadi. Dilek Meleğe yardım etsene biraz. Düş. <laughs>
Anne durdur videoyu. Beni korkma tamam mı?
Huu, kızlar yavaş yavaş Belinay'ın başı döndü sanki. Yeter yeter, Belinay'ın başı döndü. Çok dönderdiniz ama.
Ben çok
Tamam, Belinay inecekmiş.
Ben çok döneyim. Ben sen o zaman çok döneyim.
Ay. Heh. Beloş.
Ben
Gel Belinay gel. Gel Belinay. Ne oldu, korktun mu sen? Korktun mu? Bir söyle bakalım. Bir söyle bakalım, korktun mu?
korktum.
Korktun. Nasıl korktun?
Ben niye? Ben çok hızlı değil.
Dönder hadi dönder.
Ya ben de
Tamam, ikiniz beraber döndürün hadi.
Üçünüz.
Hepiniz beraber döndürün.
Nasıl?
Çocuklar nasıl deniyorsunuz beni? Teker teker.
Yavaş yavaş yavaş.
Oha,
Yavaş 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 yavaş.
Asel ağzını çarp.
Asel ağzına çarptırma anneciğim, yavaş. Belinay'ın ağzına da dikkat edin. Yüzüne çarpmasın.
Asya. Erman sen çok
El sallayın. El sallayın bakalım. Aselima buraya. <laughs> Evet, görüşürüz arkadaşlar.